Şimdi pandemi sürecinde e, aşı çıktı fakat e, ne kadar çıksa da hala bir risk. Hatta e, üçüncü kademeye bile geldiği söyleniyor.
Hı hı.
Şimdi e, dezenfektanlarla ilgili çok e, karışık bilgiler, bilgi kirlilikleri var.
Hı hı.
Evlerde kullandığımız deterjanlardan ellerimize, vücudumuza kullandığımız dezenfektanlar, dezenfektanlara kadar. Bunlarla ilgili biraz konuşabilir miyiz? Sizin de tam bölümünüz.
Hı hı. Tabii ki. Tabii. Dezenfektanlarda da, kolonyada da alkolün oranı önemli. Yani yüzde altmış ile seksen arasında eğer, e, minimum yüzde altmış olmalı. seksen doksan hani gidebilir ama altmıştan aşağı kullanılan alkol, e, bize fayda sağlamıyor. Sadece psikolojik olarak plasebo etkisi yapıyor. Dezenfektan kullandık diyoruz, o kadar. Yani o yüzden kullanılan alkol ya etil alkol olmalı. Etil alkolü bulamadığımız için geçen sene izopropil alkol kullandık. Eğer bunların ikisini de bulamıyorsak biz, e, o zaman alkolün, e, doğruluğunu, kalitesini, ne kadar kullanıldığını sorgulamamız gerekiyor. Dezenfektanlarda, e, doğru kullanım da önemli tabii ki. Şimdi sürekli psikolojik olarak kendimizi rahatsız hissedip elimizi dezenfekte ettiğimiz müddetçe bu sefer cilt hasarlarına yol açmaya başlıyor. Yani hepimiz o ilk günlerde işte Mart, Nisan, Mayıs aylarında bunu yaşadık.
Evet.
Bir baktık ellerimize tahrişler başlamaya başladı.
Alerjikler oldu. Vücudumuzda alerji.
Alerjik reaksiyonlar oldu.
Evet.
Ee, çocuklarımızdan çok korktu, çocuklar da kullanmaya başladı.
Evet.
Bunu işte çocukların hani gözetimi, ciltleri daha hassas. Ee, çocuklara bunları kontrollü vermemiz gerekiyordu. O yüzden dezenfektanlarda, e, bir de o süreçte dediğim gibi herkes bu işe saldırdığı için, e, merdiven altı kontrolsüz, e, üretimler çok arttı. E, denetimler ne kadar yapılsa da yeterli olmadı. O yüzden belki şu süreç daha oturmaya başladı ama, e, bizim, e, burada tüketici olarak da hani aldığımız malzemenin arkasında ne yazıyor, ne kullanıyoruz, nerede üretilmiş bakmamız lazım etiket bilgilerine.
Evet.
E, denetimlerin de en başından, e, kontrol edilmesi lazım. Yani burada yine bir kimya mühendisi faktörü, yani orada bir üretim yapılıyorsa kimya mühendisi bulundurulmalı. Muhakkak ki kimya mühendisi denetimden geçmeli bu süreç. O zaman, e, en azından daha kontrollü bir şekilde halka ulaşacak. Çünkü biz ne kadar baksak da kullanmadan bunu anlayamıyoruz.
Evet.